Başlangıçta her şeyin sessizlikte beklediği zamanlarda ne bir güneş parlıyordu, ne bir gezegen dönüyordu yörüngesinde. Ne gökyüzü vardı, ne de yeryüzü. Ne tanrılar biliniyordu, ne de insanlar. Sadece karanlık ve sonsuz bir sessizlik. Boşluk sabırla doğumu bekliyordu. Ve işte o karanlığın kalbinde Apsu vardı. İlksel suların tanrısı ve yanında Tiamat, denizlerin yüce anası. İkisinin birleşiminden ilk kıvılcım doğdu. Bu kıvılcım hareketi getirdi. Hareket, sesi ve ses, yaşamı. İşte bu Enki'nin doğduğu andı. Enki, suların ustası, yaşamın sırdaşı, tanrıların en bilgesi. O sessizlikten konuşmayı, karanlıktan ışığı ve kaostan düzeni çıkarandı. Zamanla bu tanrılar Nibiru adında bir gezegende toplandılar. Nibiru, bilinmeyenlerin evi. Sonsuz gökyüzünün derinliklerinde dönen altının, hayatın devamı için tek çare olduğu kutsal bir gezegen. Fakat altın azaldı. Atmosfer solunmaz hale gelmişti. Yaşamın kendisi tehdit altındaydı. Tanrılar meclisi toplandı. Çözüm arandı ve Enki ileriye atıldı. Dünyaya gidelim dedi. Orada altın var. Sularda, toprakta, atmosferi kurtaracak cevher orada saklı. Ama yol tehlikeli. Dövülmüş bilezik geçilmeli. Karanlık derinlikler aşılmalı. Anu, göklerin kralı başını salladı. Sen git Enki, bilgeliğinle, gücünle ve eğer başarabilirsen kurtuluşumuz olacaksın. Ve böylece büyük yolculuk başladı. Enki yanında elli kahramanla bir gök arabasına bindi ve Nibiru'dan ayrıldı. Göklerin kapıları açıldı. Güneş sisteminin dış çeperlerinden geçtiler. Plüton, Neptün, Satürn, her biri eski tanrılar gibi selam durdu. Ama asıl sınav dövülmüş bilezikteydi. Asteroid kuşağı, Tiamat'ın parçalanmış bedeniydi. Devasa taşlar, yıldırımlar gibi savruluyordu.
Enki su fırlatıcıları kullandı. Yol açtı kayaların arasında ve geçtiler. Yaşlı tanrılar bile bu cesareti konuşur oldu. Sonunda dünyaya vardılar. Mavi gezegen, okyanuslarla örtülü, dağları sisle gizlenmiş ve Enki ilk kez toprağa bastığında kendi yüreği bile şaşkınlıkla çarptı. Sular temizdi, hava solunabilirdi, yeryüzü henüz dokunulmamıştı, henüz insan yoktu. Ve oraya ilk ordugah kuruldu. Adı Eridu. İlk şehir, ilk bilgi merkezi. Burada Enki su yollarını ayırdı. Tatlı sularla tuzlu sular birbirinden ayrıldı. Bitkiler sınıflandırıldı. Kuşlar, balıklar, dost olanla düşman olan ayrıldı. Yedi gün boyunca çalışıldı. Her gün yeni bir düzen inşa edildi ve yedinci gün ilk kez dinlenildi. Enki şöyle dedi: her yedinci gün dinlenmek kutsaldır. Çünkü bugün yaşamı onurlandırır. Ve Enki'nin sesi yıldızların arasından yankılandı. Ama bilinmezlik her zaman pusudadır. Dünya altını saklıyordu ama başka sırları da uykuda bekliyordu. İnsan henüz yoktu ama kaderleri çoktan yazılmıştı. Tanrılar arasında sular kabaracaktı. Enki'nin getirdiği bilgi bir ışıktı ama aynı zamanda bir kıvılcımdı ve bu kıvılcım yakında ateşe dönüşecekti. Bu sadece başlangıçtı. Cevaplar ikinci tablette gizlidir.